Kovala kovala. O kaç oyundur ilk dörtteyiz hep. Yine ilk dörtte olalım, birimiz olsun. Ben olursam benim altımdakine salacağım. Artık hanginiz olursa bilemem.
Kanki vallahi kışkırtı sen olacağım bunu de.
Susun. Oğlum herkes Türk lan. <laughs> İyi, Leasma karşıda.
Evet.
Leveller baksan baştan gitti maç.
Beyler acımıyoruz. Dağıtıyoruz burayı hadi. Herkes ciddiyetini koruyup oynasın.
<clears throat>
Ben bedava. <laughs> Cem çok iyi.
Ya Allah.
<laughs> Steam'den aldık fakir piçi.
Allah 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 Allah. Mehter açın abi mehter.
Kral olmamı istiyorsan bana biraz objektif salman lazım.
Agathians! We must hold the front line until we can reinforce our position!
Benim de kovalamam lazım aynı zamanda objektifleri.
Lan Leason hemen öldü baksana abi.
Of vay şerefsiz ya. İyi kesti beni. Objektifleri yapın hemen abi. İyi fakir Cem intikamımı aldı.
Ulan Leason en savunmasız olduğum anda öldürdü beni ya.
Reinforcements are almost here! Hold our positions!
Karşıma çıkmayın ezerim yazdı ha.
Savunmasızdım o.
Tamam gel.
Baltayı aldım geliyor.
Aynı anda alalım buraları. Şeyde kritik. Cem şeyde çok puan toplaman lazım. O kapı var ya kapı.
Hı hı.
O kapı önemli kanka.
Oraya bakacağım ya oraya. Battle Axe alacağım olmadı orada.
Our reinforcements have arrived!
Yakın menzil fight'ta daha iyi oluyor.
Consolidate our forces and push forward!
Bunlar sağlam oynuyor sanki ya.
Escort the ram to their gates! The success of our offensive hinges on its destruction!
Ben de X aks aldım.
Keep the ram rolling! We must reach the gate!
Battering Ram'i itin abi. Görev odaklı. Bu map'te görev odaklı gideceğiz. Kile oynamayın. Sıkıntı hem bitiremeyiz zaten kile odaklı oynarsak. Bu RAM en zor kısım burası zaten. Bundan sonrası da o...
Tamam şu şeyi Ram'i itme görevini yapacağım.
Oğlum öleceğim, vurmayın lan. Canım az.
Aa öldüm.
Allah Lasmo öldürdü beni lan.
İkimizi de kesti göt.
Can basıyordum. <laughs> Lazarovic'e bak. 14 level.
Kürşat sen birinci kal. Ben ikinci kalmaya çalışacağım.
Tamam kanka. Allah.
Kendimi durduramıyorum. Sürekli mevzuya giriyorum.
Oğlum niye herkes bana vuruyor? Tamam kanka sen ikinciliği kal. Ben birinci olursam salacağım sana.
We are nearly there! Keep pushing that ram!
Tam böyle objektifi kovalamaya başlıyorum.
It is the key to the kingdom!
Ondan sonra kill görüp geri kill'e koşuyorum amına.
Karşı tarafta Leasmo da iyi gidiyor şu an. Yani. Lan oğlum şunu. Lan oğlum beni devirmeyin lan.
Pardon. <laughs> Pardon. Pardon.
<laughs> Lan Faruk bana iyi çalıştın ha bu oyun. <laughs>
Görüyor musun farkı Telço? Ne farkıymış o?
Oğlum. Çekil çekil çekil.
Tam düştüm düştüm ya.
Şimdi adam bana bile nişan almıyor, bana vuruyor ya.
Lan. Abi ya.
Öndekine vururken aradan beni de tıraş ediyor amına koyayım.
Dal dal dal. Remit remit remit. Cem orada ölme sakın. Geri dur biraz kanka. Remi'yi koydukları anda hemen şeyi başlat.
Tamam tamam tamam.
La aşağı düştüm lan. Bacaklarım kırıldı.
Başlat başlat başlat. Koruyun Cem'i. Beni balistayla öldürdüler. Ben gelemedim.
Beni koruyun abi, beni koruyun, beni koruyun.
Anasını satayım ya.
Fought, my brothers and sisters! The ram is in place!
Vur Cem vur. Koru Faruk, Cem'i koru.
Shatter that gate!
Faruk arkada dur.
The demon Malric Terrorwind cowers somewhere within!
Adamlara şey teklif edelim.
The gate
Klan
1v1.
to our righteous will!
objektifinde 1 vs 1 krallar, aynen onu teklif edelim
Tamam.
Keep hammering away!
adamlara.
Kır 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 kır.
Vur Cem vur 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 vur.
Lan bırak lan.
Denied access to the city!
Evhon bırak.
Vur vur vur.
Hadi vurun lan. Ha, şimdi Cem kapıya.
Bayağı bir puan topladım ya.
Yok abi.
İyi oldu.
Kanka şeyden toplayacaksın şimdi. Kapılara bomba koy.
Fallen!
Tamam.
Agathians!
Hemen hallediyorum şimdi o işi.
Your way through the city to the citadel! Agathians! We must use powder kegs to blast our
Kanki o bombaları
Lasmo'nun iki
way
koy bak çok güzel puan veriyor.
kolunu kopardım. İki kolunu kopardım lan.
ruins!
Ben öldürdüm abi.
Aa Faruk da öldürdü.
<laughs>
<laughs> Ha Leasmo kral olabilir ha birinci karşı takımda.
Ya.
Abi tabdan çıkamadım. Ne oluyor?
Agathian, detonate these makeshift barricades!
Kanki şey kurun. Neydi onun ismi? Bomba kurun. Çok güzel puan veriyor.
Kuruyorum kuruyorum dur.
200 mü 250 mi ne veriyor bomba?
Bak bunlar da bomba kovalıyor bak. Kesin biri sonradan gelip beni geçecek amına koyayım.
Kanka sıkıntı yok. Yok oğlum yok. 1500 puan fark var.
Their defenses crumble beneath the weight of our wrath! Keep pushing!
Ben bu kadar hızlı karar veren hakim görmedim.
Bakır koy onu hadi. Oo, beleş bu abi. Açın lan patlayacak salak.
Ya güzel kardeşim be, bana ne vurdunuz öyle ya? Takım var ya beni biçti bu oyun ya. Şimdi diyeceğim o bir tane daha küçük bir yer var. Şurayı patlat oradan şey alalım. Orada direkt 500 puan alırsın oradan. Bak burası, bak burası.
Çok güzel bir kill geldi orada. Çok güzel bir kill geldi.
İçtik lan orayı.
<clears throat> Ama sağlam sikiyoruz şu an ama. İyi. Vallahi.
Ay.
Adamlar var ya şu an nefes alamıyor.
Cem taşı Cem. Ana adam şeyle öldü lan.
Size bir şey söyleyeyim mi? Bu bomba var ya. Bunu adama fırlat amına koyayım. 60 demeye çalışıyor.
Ben az önce bombayla fırlatarak öldürdüm birini zaten. Ananı satayım. Lan oğlum beni ortam malı aldılar. <laughs> Henry Cavill ortam. Henry Cavill mı? Henry Cavill var abi karşı.
Bomba koymamız lazım arkadaşlar. Arkadaşlar.
Leasmo beni tekmeleyerek öldürdü arkadaşlar.
Hı. Tamam gençler şimdi bir dakika.
Bomba koymamız lazım.
Leasmo'yu bırakın. 4 kişi de dördümüz de alın bombaları.
Forward is clear!
Şimdi platforma koymamız lazım.
Into the courtyard!
Cem zaten şu an her türlü birinci.
Let us eradicate that monstrous monument to vanity!
İlerleyelim.
We shall draw the dark eagle from its...
Full odak bomba koymak. Full odak bomba koymak. Daha 7,5 dakika var.
Benim gizli bir yerim var, gideceğim oradan koyacağım. Arkanda biri var Telconter.
Biliyorum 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 gördüm.
Ya bu Lasmo kız olabilir mi acaba?
Gelin lan.
Of ya bedavadan oraya gideceğim. 5 kişi pink level'lara bak.
Kibarlık var böyle konuşma.
Evet değil mi? Dur bak. Of ya.
Ya da şey abi G, G, G de olabilir abi.
Ne lan? Hop.
More kegs! Bring more powder kegs!
Powder keg göt. Ya gördü beni piç ya. Aman koyayım, gördü beni.
Yangından öldüm, Allah belanı versin Lasmo.
Hadi koyuyorum powder keg'i, koyuyorum, koyuyorum, koyuyorum.
Ben
Bak bak.
Koydum.
de koyuyorum bir tane daha.
Cem.
Çekil lan çekil lan koydum.
Cem yazdığıma bak. Aha savun. Savun savun. Cem savun. Cem söndürüyor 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 savun.
Tamam.
Gençler ben ölümüne savunuyorum burayı.
Savunuyorum burayı. Tamam söndüremiyorlar, söndüremiyorlar.
Ben de kanka.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Tamam sıkıntı yok.
Yanıyor mu?
Yok yok söndüren yok. Tutuyorum ben. Patlayacak tamam abi tamam.
Oh.
Geçmiş olsun. Bizde bizde bizde. Cem'im hayırlı olsun kardeşim.
Oh yeah, let's go.
Aha Leasmo vs Cem.
Well done! The courtyard is ours!
Ulan dediğim oldu hadi.
Malric has
Hadi bakayım.
Yazsanıza chat'e yazın, chat'e yazın, chat'e yazın, chat'e yazın.
nowhere to hide!
1v1 yazın.
Malric! In the name of Argon, the first of his name,
Bak abi adamlar dalıyor ya. Arzu gibi dalıyorlar.
Mal oğlum mal.
cast down your sword or die in disgrace!
Dalıyorlar mı?
Argon!
Abi beni bir korusanız da benim takımım nerede?
You toddler! Come, I will
Geldik kankam yanındayız.
Toplandılar yine etrafıma.
reunite you with your father.
Ulan koyayım ben nasıl öldüm hemen ya?
Kralım.
Lasman nerede?
Kralım. Kralım çok öndesiniz açılmayın.
Lasman orada.
Betrayed your own people.
Kralım.
Kralım.
Deserve what is coming to you.
Sultanım.
Kralım.
Sultanım. Canımı veririm size sultanım.
Oh.
Dur, oyunun sesini bir
Oh.
Cannot endure any longer with your boot on the throats of its honorable people.
yükseltmem lazım.
Kralım hepsi burada. Savaşın bizimle. Savaşın. Oh. Beni kurtarın.
Savaşın!
Beni kurtarın.
Aa, yukarı koşuyorum.
Yerdeyim.
Yukarı gidiyorum. Aa, hayır hayır hayır.
Cem dur Cem gitme Cem.
Senin için canımı feda ettim.
You have sacrificed our very ideals for this illusion of
Ananı sikeyim öldüm.
Cem'in peşinde, Cem'in peşinde.
security.
Yürü yürü yürü.
Abi bu ne?
Cem yanma Cem. Allah Cem'i yakıyorlar.
Vurduğum yamuluyor, vurduğum yamuluyor, vurduğum yamuluyor.
Die.
Aa Leasmo geldi. Leasmo gel buraya.
Ya arkadan saldırıyor.
Abi yardım yardım, etrafımı sardılar, etrafımı sardılar.
Aa!
You take after your father. He also brought ruin to this kingdom.
Cem'i koruyun abi, Cem'i
Kim
It was
koruyun.
sardı lan?
I who restored it to its former glory.
Kim sardı lan etrafını? Ha?
My father
Aa, arkadan.
Seni amına kodumun evladı.
cannot rest in peace until Agathian integrity is restored to the throne.
Kanka bir beni koru bak. Benim personal bodyguard'ımsın Yusuf.
<laughs> Arkandan geliyorlar. Cem arkandan geliyorlar. Çok kalabalık burası.
Hadi.
Oo, full arkadan yiyorum amına koyayım.
Aa!
Oh, you petulant fool!
Kaldırın beni.
It matters not who wins this day. You
Cem, kralım, kralım.
Abi canın azalıyor abi.
stopping to know yet.
Abi canın azalıyor.
Aa!
Your expulsion will
Kralım. Kralım.
Kralım.
reunite
Nerede o
Fakir yeni fark
Sultanım
Mobrik,
ettim.
yapmayın
Oyunun
nerede Mobrik?
sultanım.
ismi de yok mu?
Mobrik nerede?
again stand strong in solidarity.
<laughs> Yukarıda yukarıda tepede.
Abi nasıl heyecanlı maç ya?
Abi Cem'in yanında duramıyoruz ya. Öldürüyorlar bizi.
Kanki canın az ama.
Abi arkamdan geliyorlar. Alo.
Sheathe your sword! Join us in repelling the foreign horde. This is bigger than our petty Well die, Malric!
Cem dikkat et arkandan zıplıyorlar. Onların doğma noktası orası.
It is your death that will restore the promise of Agatha.
Where is my team?
Yettim. Yettim.
Amına koyayım takım yok ya.
Abi ölmemen lazım abi.
Ya kanka abi de takım nerede kankam?
Kanki gelemiyoruz ki, çok geriden başlıyoruz amına koyayım.
O zaman biraz arkada takıl.
Koşmaya çalışıyorum. Aynen gelsen o ipne gelsen.
Oo!
Ya arkamda.
Sarın etrafını.
Cem biraz geride dur, canını dolduralım senin.
Hani yapıştırmaya çalıştım ama.
Oğlum yok mu lan banner'ı olan? Ben valla dur elleme onu.
Aynen banner'da dur biraz Cem.
Allah. Öyle konuşuyordum mal mal ölüyorsun yarrağıma. Bekle amına koyayım. Şimdi bunların kralını yakmazsam adam. Amına kodum.
Nerede bu? Nerede bu herif? Aa çok sıkıştırdık, sıkıştırdık.
Ne oldu?
Sıkıştırdık.
Vurun lan. Vurun lan kafasına
Vurdum, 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 vurdum. Bir tane daha vurdum.
piçi alın alın onu.
Geleyim mi oraya doğru?
Yok gelme, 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 gelme.
Abi sayısız tutuyorlar.
Gelmiyorum. Biraz canım da olsun.
Abi sen saklan bence bir yerde abi.
Gelme Cem, burası çok kalabalık.
Biraz canımın dolması lazım.
Ben şimdi yanında seni şey basacağım. Boru basacağım.
Kanki bunlar var ya. Full Mason amına koyayım. Tutarsa.
Cem can bastım sana.
Basın abi basın. Geldiler.
Zamana kaybetmeyelim diye
Daha vakit var bak, daha vakit var.
şey yapmam lazım. Biraz olsun.
Kılıcı bıraktım. Kılıcı bıraktım yanlışlıkla. Kılıcı bıraktım. Lan kılıcı ne yaptım?
Nereye attın kılıcı oğlum?
Kılıç gitti amına koyayım.
Şey, mesir atayım mı sana mesir? Al.
At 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 at.
Oo, çığ gibi yerler abi.
Master yok oldu. Master yok oldu.
Değnek atayım al. Değnek var al.
Çığ gibi yerler abi. Çığ gibi yerler.
Yok yok. War eksi War. Ya oğlum ok yiyorum, ok yiyorum. Alo.
Cem soldan gel.
Yukarıda full okçular var abi.
Cem soldan gel. Cem soldan gel. Soldan gel.
Okçuları indirmemiz lazım abi.
Soldan gel.
Yukarıda full okçu var abi. Ben okçuları indirmeye gidiyorum.
Vuruyoruz vuruyoruz.
Abi
Azaldı canı bayağı.
okçular iniyor.
Sıkıştım, sıkıştım.
Geri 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 geri. Geri Cem geri. Ben öldüm abi, doğamıyorum ki.
Vurma vurma, atak yapmadan kaç. Atak yapmadan kaç. Atak yapmadan kaç kanki.
Ya kılıcı bıraktım, kafama sokayım ya. Yıl lazım beyler.
Çok şey yerde, çok şey yerde lan, şunu öldürün.
Yıl lazım. Yıl lazım beyler.
Vurdum. Vurdum abi, çok çok vurdum, çok vurdum.
Ha böyle sikerim adam.
Bir daha vurdum. Bir daha vurdum.
Ya
Vurdum bir daha. Hadi lan ölecek. Bir daha vurdum.
Kaldıralım.
Cem gel Cem. Cem gel şuraya artık.
Az kaldı, az kaldı.
Arkamda, arkamda, arkamda.
İniyor, iniyor.
vurun lan, vurun lan, vurun.
Abi az kaldı.
Cem de ölecek.
Ölüyorum.
Abi.
Ölecek abi, ölecek abi.
Çok kalabalıklar.
Öldür öldürün öldür.
Vurun abi.
Öldürün lan.
Öldü. <laughs>
Bittik abi. <laughs> Abi ez yazın abi.
Abi ben var ya. Bak kaydettim. Bak kaydettim. Efsane vurdum son sahada. Sonda. Efsane vurdum yani.
Manyak heyecanlı maç geçti abi ya.